Geldi senin parça.
Yani bu değil mi?
Evet.
Daha iyi olur mu?
Burada.
Adam mı?
Kırıyor lan bu her yeri.
Kırma lan. Çakal senin yanına gelmeye çalışıyor. İşe aldın ya herif.
Ben almadım ya. Sait aldı.
Ben aldım.
Nerede Kamil?
Birazdan şey yapar.
Hala ölmedi adam.
Gerçekmiş demek ki.
Ha? Ne gerçekten?
Ah, maşallah dediniz yarına çıkmıyor abi. Adam öldü.
Başka alalım, dur alalım. Ha, oradan alsana.
Öldü mü? Yakında mı? Değil.
Tamam, alan geldi. Yeni alan belirleniyor.
Evet, belirlendi.
Bizde bizde. Bizde.
Aha bizde.
Bizde mi? Değil değil. Çıkalım.
Çiftlikte büyük ihtimalle. Önünüzde çiftlik var ya orada.
Koltuktan sıkacak şimdi size.
Yok, çiftlikte değil ya.
19 kişi. 6 yok, 6'dan çok olur. 8 olur. Emre geldi.
Merhabalar. Selamünaleyküm.
Selam.
Aleykümselam.
Pingim çıktı, pingim çıktı.
Şu yapıları
Bilmiyorum.
biz atmadık sanki.
Allah Allah. Harbiden FPS düşüyor.
Ama moddan şimdi size çıkabilir.
Kayıttayım ya abi.
Şurada genelde bir sandık oluyor. Oh, 50'lik buldum. El bombalarını bırakayım mı?
Ben biriktiriyorum abi.
Yeriniz var mı?
50'lik için yerim var. İki tane 50'liğim var.
Hmm.
Cuma gecesi
Al işte bak şeyde bitiyor Sait.
Giremedik ona ya. Yani,
Nasıl?
Burada bitiyor bak çiftlikte.
Abi o turnuva bir şey vermiyormuş ya. Öyle.
Adam mı?
Yo.
vermiyor galiba.
Öylesine.
Ne çiftlikte anlamadım.
Hava atma turnuvası diyor zaten.
Özkan bir dur.
Adamları gördüm şurada bak.
İsminde hayır yok. Baksana. Ben geliyorum bir saniye.
Kolezyum değil mi? Bizim adam o ya.
Hı hı. Kolezyumun önünde.
Biz şu anda alandayız.
Alandayız.
Furkan çok şey yapma, yakın geldi.
Onlar çatışa çatışa gelecekler büyük. Sağa sola da dikkat edin.
Bence burası güzel.
Emre oraya mi?
Buraya bir yapı yapalım.
Abi ben 9'a çıkacağım zaten.
Tamam.
Ben bir normal oynayayım. Sonra tekrar görüşürüz.
Çıkıyor mu?
Şey yap bari.
Bir kişi öldünüz mü?
Ölmedik.
Ya yok, tamam siz oynayın o zaman. Ya ben zaten 9'da çıkarım ya, 10-15 dakika bir el atayım.
Tamam sen bilirsin. Niye 9'da çıkacaksın?
Şu aradaki araları açın. Aralara geçmesi kolay olsun. Birbirimizin yanına geçip kapatırız. Şu arkayı da kapatın.
Ben bir tık üstünüzdeyim galiba.
Ha, bize sıkıyor.
Alo.
Emre neden 9'da çıkacaksın?
Ha, adamlar şeye, çiftliğe doğru geliyor.
Abi gençlik buluşması var bizim de.
100, 157, 157 de 155.
Bağa doğru gidiyorlar, bağa.
Şu duayı duydun mu abi?
Bağa doğru geliyorlar.
Türkiye Gençlik var. Sesim geliyor mu?
Bağa geçiyorlar böyle.
Geliyor Emre.
Gençlik buluşması var abi o yüzden.
Tamam.
Diğer tarafa doğru gitti.
Neyse siz oynayın hadi görüşürüz.
Havacı onlar.
Ayrıca susar mısın? 11 kişi var. Sol taraf serbest galiba. Yok, o soldaki gruptan değil mi? Tek mi o?
O tek büyük ihtimalle de.
Başlayalım derseniz ona başlayalım.
Bak abi gidiyor, gördün mü?
Bence hiç gerek yok.
Arkalanabiliriz. Alana gidelim.
168, 169, 170 abi.
Zamanı.
169.
Bak gitti orada.
Alana mı gidiyorlar?
Alan bizi çağırıyor.
Alan bizi çağırıyor, aynen öyle.
Biz de alana gidelim.
Alana gitmeliyiz. Soldan soldan mı gidiyoruz? Yok,
Gidelim abi, gel bak
Abi
sağdan sağdan.
abi.
beni takip edin böyle sağdan sağdan.
Şu tek adama doğru gidelim. Tek
Tamam.
Şurada önünde adam var.
adama doğru gidelim.
Bakayım mı?
O tek adama sıkarız gerekirse.
Bak şurada şurada.
Bir de sıkarsa biz de ona sıkarız.
36 yedi. Kalkanı kırıldı 20 beyaz.
Bot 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 bırak. Bırak.
Soldakine dikkat edin. Açık sıkarsa. O tek ya, sıkamıyor da korkuyor.
Soldaki evet burada bak.
Ona rushlayabiliriz.
O hala orada o.
O Özkan'a gitme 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 Özkan dur gitme.
Onu alalım.
Öldü. Bizim adamımız buymuş herhalde.
Alana gireydik o zaman.
Yok değilmiş herhalde.
Kaçmış kaçmış, orada değil. Yapıda değil o. Yapının içi gözüküyor. O arkaya kaçmış.
Abi şurada adamlar var, çatışıyorlar.
Tepeye kaçmış.
Şuradalar.
Şurada adamlar var, çatışıyorlar.
Ölmüş işte adam.
Bırak çatışsınlar, biz tepeye gidelim o zaman.
Şuradalar.
Çalıda mı? O şuraya yerleşelim.
Tepede yapıda.
Şuraya yerleşelim.
Tamam. Neresi abi?
Lan nasıl denk gelmez ya?
Burası burası. Alanın içinde burası da bizim olsun. Onlar oranın olsun. Burası da bizim olsun.
Bizim durduğumuz yerde, her zaman durduğumuz yerdeler.
Evet evet, anladım.
Şuradalar, gördün mü?
Tam önümüzdelerdi. Siz kime sıkıyorsunuz?
Abi şurada adamlar var.
Şurada bir grup var abi. Çok az canı kaldı.
Yemeyelim biz daha. Allah Allah, bu FPS gidiyor benim be. Bekliyor herhalde.
Abi dikkat edin bak şurada da adam olabilir, dikkat edin. Bize doğru geliyorlar, yukarı doğru çıkmaya çalışıyor.
Biz gidelim oraya doğru. Ya.
Ağaçlar kapatıyor değil mi? Orada adam var. Onlar çatışsınlar bırak.
Yok abi kayıtlıyım diye galiba FPS düşüyor bazen. Burada abi Volkan abi.
Pompalıyla vurdum, darlayın ölecek. Bir tane daha geldi. Arkanızdan biri geliyor Sait. Arkandan bir grup geliyor. Volkan abi arkandan bir grup geliyor. Abi bekleyin, kaçın bence aynen. O yapı da benim olması lazım.
Volkan abi saklan abi.
Aynen. Birebir kalınca da
5 kişi var.
Neredesin? Tepemde misin?
Abi sen neredesin?
Alttayım altta.
Tamam bir tepe.
yakınsınız ya, alt üstsünüz.
50'liğim var, veririm sana. Dur geliyorum ben yanına.
Arkana dikkat et. Bu yapı bizim değil.
Adamlar da geliyor.
Bu yapı bizim değil. Daha 8 kişi var.
Eksik mermin yok.
Siz hariç altı.
Yok yok, eksik mermim yok. Açıp sıkalım mı sıkmayalım mı?
Sıkmayın bence abi. Sizi unutsunlar orada.
Ya bu yapılar hep bizim. Gel.
Aynen bunlar benim. Abi medkit de bas istersen. Arkanızı kapatın.
Bence zarar değil. İstersen.
O zaman şuradan bir bak.
Abi çok ahşap yapma istersen. Ulan ya düşme be. Abi yukarıda onlar.
Ne alandayım?
Abi bombayla patlatabilirsin aslında çıkası.
Oo, neredeler?
Sait birini aldın mı?
Hayır ben hiçbirini alamadım.
Sait oradan çekil.
Ona bir şey olmaz.
Aynen oradalar abi, gördün mü?
Of 107.
100 vurdum. 100 vurdum oradakine. Ah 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 mermi bitti.
Evet önünde.
Tam önünde Sait. Oraya açıp vurabilirsen.
Çok az canı kaldı. Korkma onu.
Aldım birini.
Güzel.
Tamam. Alan daralıyor. Abi biri daha aynı yerden geliyor. Bak gördün mü? Heh. Kırıyor.
Alanda kalsın bırak.
Abi 2'ye 2'siniz.
El bombalarını harcadık.
Mantıklı. Yani yap, senin sağa biraz daha yukarı çıkmaya çalış. Alandasınız abi.
Can basmaya bir şeyin var mı?
Abi aşağıda medkit var ama.
Nerede? Alanda kaldı o alanda.
Artık şey o alanda kaldı hani. Zaten bu alanda medkit basılmaz abi. Alan geliyor.
Şurada havada.
Hadi be pompalıyla. Çok güzel olur.
Yapım kalmamış.
Tamam.
Abi takılıyor ama dikkat et. Oradalar abi.
Üstteler. Burayı kıralım. Aynen bir yapı daha at.
Yapım yok.
Yapı atayım mı? Yapı atayım mı?
Abi kır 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 burayı. Aldım birini, bravo.
Abi biri arkanda. Aynen orada. İçeride.
Ya dur bir ya.
Çok güzel.
Aldık mı, ne oldu? Gitti. Ekran gitti.
Aldınız aldınız. Volkan abi vurdu. <laughs> Takıldı oraya da.
Ya benim şey gitti.
Takıldım ben ona şeydim.
Kaydediyorum diye galiba.
Kazandık.